Evet, merhaba Kova, hoş geldin. Kova burcu için 20 Ocak haftası aşk hayatınıza bakıyoruz. Bakalım olası neler yaşanabilir kovalar için. Evet, bakalım kovalar için ne söylüyor? Evet, güzel etkiler var arkadaşlar. Duygusal bir adım, duygusal bir flört. Yani çok büyük aşk diyemem ama böyle bir duygusal flört olabilir. Özellikle kişinin ana ya da yükselen burcu. Yengeç, akrep, balık olabilir arkadaşlar. Bir kupa prensi geliyor. Bir şey sunmak. Bir şey sunma durumu var. Bir paylaşım var sanki. Bir paylaşım içine girmek. Duyguların açıklanması, duygusal anlamda bir adım, hoşlanıyorum ifadesi. Tabii herkes için geçerli olmaz arkadaşlar. Bunun altını çizerek söylüyorum. Yorumlar açık olduğu esnada biraz böyle kendini çok kaptıranlar, bir şeyler olmuyor deyip esip gürleyenler oluyor. Herkes için geçerli değil arkadaşlar. Yani bunu artık kafanızın basması gerekir. Her kova için geçerli olmayacak. Her başka burç için de geçerli olmaz. Burada bir adım var. Eğer sizin için, sizin ilişki tipinizde olma ihtimali yüksek olan bir şeyse adım gelebilir diyor. Hani duygusal bir adım olabilir. Kimilerin için olmayabilir. Yani bu artık kafanıza kazınsın arkadaşlar. Bu burç özelinde söylemiyorum. Burada güzel bir şey var. Bir adım olabilir. Duygusal bir adım olabilir. Kişinin özellikle su grubu olma ihtimali yüksek. Su enerjisinde duygusallaşma ihtimali yüksek. Sizin de zaten bu kişiden bir beklentiniz var gibi duruyor. Bir duygusal adım bekliyorum dediğiniz bir konu olabilir. Şimdi geçmiş dönemlerde bu kişi biraz böyle, dur bakayım. Bu kişi ikizler burcu olabilir. Bir yükseleni, ayı, bir yükselen etkisi. Ana burcu da bu arada ikizler olabilir. Ama kişi su enerjisinde olacaktır bu hafta gibi gibi. Şimdi geçmiş enerjilerde bu insanla beraberliğiniz olmuş olabilir. Ya da tam beraber olacakken, bir ilişki başlayabilecekken bir bitiş yaşanmış olabilir. Çünkü bir birliktelik gözüküyor geçmiş dönemde bu insanla ve net bir birliktelikmiş. Yani böyle karar alınmış, birlikte olunmuş, ayrıldığınız bir insan olabilir. Geçmişte biz beraberdik dediğiniz bir kişi olabilir. Beraber olacakken koptuk dediğiniz bir insan olabilir gibi gibi. Yani burada bir lovers kartı var arkadaşlar.
Bir araya gelinmiş, aynı evde yaşanılmış olabilir. Ayrı olduğunuz bir insan olabilir. Ya da yok biz ayrı değiliz kardeşim diyorsanız da flört ediyorsunuzdur. Şu anki enerjilerde en azından flört ediyorsunuzdur belki. Kişi biraz daha duygusallaşacaktır. Bu da ayrı bir durum. Yani onu söyleyebiliriz. Daha önce çıktığınız, görüştüğünüz, çıkıp ayrıldığınız bir insanda olabilir. Bu insanla yeni maceralar söz konusu olabilir. Bir sıfırdan başlangıç kimileriniz için. Yeni bir başlangıç yapmak. Eski bir insanla yeni bir başlangıç, ayrıldığınız bir insanla. Ya da flört ettiğiniz biriyle bir başlangıç olabilir. Bir Fool kartıyla nereye gideceğimi bilemiyorum ama bir yol var önümde ve gitmek istiyorum bu kişiyle dediğiniz biri olabilir. Dediğim gibi özellikle İkizler Burcu olma ihtimali var. Öte yandan bu kişinin sizin üzerinizde yarattığı duyguya bakarsak bir kılıç yedilisi enerjisi var. Kılıç yedilisi soğuk enerjiler biliyorsunuz. Yedili ve beşli kartlar. Bu kişiye karşı biraz güvensiz olabilirsiniz arkadaşlar. Yani evet barıştım ettim, belki bir araya geldik ya da flört ediyordum ama bir araya geldik. İşte ilişkiye döndürdük. Ama bu kişiye karşı böyle bir korkum var dediğiniz bir konu olabilir. Bir güvenmiyor olabilirsiniz bu insana. Bir aldatma ihtimali, hilekarlık, arkadan iş çevirmek ya da bir şeyler saklıyor benden. Ve sürekli ben bu kişiyi takip etmek durumunda kalıyorum dediğiniz bir insan olabilir. Stalklamak, arkasına adam takmak ya da ne bileyim arkadaşlarına çok sorup soruşturmak, çok fazla aramak, mesajlaşmaya çalışmak, bir şeyler öğrenmeye çalışmak gibi durumlar yaratacak ya da yaratıyor bu insan sizin üzerinizde gibi duruyor. Ve bunu bir şekilde dengeye getirmeniz gerekecek gibi duruyor. Yani bu insan biraz güvenilmez biri olabilir sizin gözünüzde. Belki öyle değildir. Belki siz kendi kafanızda yaratıyorsunuzdur, bilmiyorum. Ama üzerinizde yarattığı duygu bir dengesizlik. Bilinçaltınızda bu insanla uçup kaçmak, belki bir şeyleri harekete geçirmek, hamleler yapmak istiyor olabilirsiniz ya da hamle beklentiniz var. Ya da bu insanla dediğim gibi maceralara çıkmak. Ama dediğim gibi öte yandan da bir güvensizlik söz konusu oluşacak olabilir bu insanla alakalı. Geçmiş bir ilişki ise özellikle zaten kişiyi tanıyorsunuzdur ve biraz güvenilmez olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Yeni bir insansa da kişinin biraz böyle para altılısı etkisi de gelmiş. Biraz paylaşımcı, çok böyle fazla fazla paylaşan duygularını mavi boncuk dağıtma anlamına da gelebiliyor bazen bu kart. Öyle bir insan olabilir. Bu da kişiyi güvenilmez yapıyor olabilir tabii ki. Tavsiye burada duygusal yaklaşın. Ya da kişinin belki kart alayım şuradan. Yardımcı kart.
Siz burada duygularınızı paylaşabilirsiniz. Duygularınızı belli edebilirsiniz. Yani duygusal anlamda bir şekilde adım atmak, duygularınızı belli etmek, onunla mutlu olduğunuzu hissettirmek gibi konular var. Bir kupa şövalyesi geliyor. Burada duygularınızı belli edin. Duygularınızı gösterin. Gerekirse adım atın, bir şeyler yapın. Yani şüpheci olmak yerine sevgiyle sarıp sarmalamaya çalışabilirsiniz karşı tarafı. Bu da mümkün tabii ki. En azından ya da karşı tarafa duygusal adım attıracak girişimlerde bulunabilirsiniz. Bir şekilde duygularını açığa çıkartacak, kişinin mutlu olmasını sağlayacak şeyler de yapabilirsiniz. Bu aslında bir nevi bir tavsiye. Dış etkenlere bakıldığında burada sizi bir araya getirebilecek, sizi kaynaştırabilecek başka bir çift etkisi olabilir arkadaşlar. Burada bir kupa ikilisi gelmiş. Sizi destekleyen etkiler olabilir. Yani başka bir çift, bir arkadaş, gene böyle sevgili, eş olabilir. Dış etkiler sizin bir araya gelmenizi destekleyebilir. Burada özellikle dileğinizin gerçekleşmesinde, bu insanla bir araya gelmenizde barışmanız olabilir arkadaşlar. Ve ruhsal birliği olan başka bir çiftin olumlu pozitif bir etkisinin olabileceği gözüküyor özellikle. Şimdi sizin korkunuz bir değnek beşlisi. Ya çıkmazlara girersek, ya kavga edersek, etrafa hesap vermek ya da kendi içimizde bir problem yaşamak, bir sıkıntı yaşamak beni korkutuyor ve bir kılıç onlusuyla bitmesinden korkuyorum. Yani arkamdan bıçaklanmaktan korkuyorum. Düşüp yaralanmaktan korkuyorum. Ve bu kişinin beni aşağı çekmesinden korkuyorum diyebilirsiniz. Bu sizin korkularınız. Zaten kılıç yedilisi etkisinde bunu gördük. Kişi biraz güvenilmezse arkadaşlar bu korkularınız da gayet normal aslında. Ya bir konularda, bir takım konularda anlaşamazsak ve bir şeyler biterse diye korkularınız oluşacak olabilir gibi duruyor. Şimdi bu kişiyle alakalı ne olur diye baktığımızda şimdi bir para dokuzlusu geldi. Yanına bir kart alalım. Para dokuzlusu tek başına bakıldığında ama yanına bir onlusu geldi. Burada bir birliktelik yaşanabilir diyor burada. Yani siz zaten şöyle bir durumunuz var. Siz zaten tek başınıza aslında mutlu olabiliyorsunuz gibi gözüküyor. Yani para dokuzlusu burada ben tek başıma iyiyim, iyi para da kazanıyorum, takılıyorum. Ya para kazanmasam da keyfim yerinde, yani kimseye de ihtiyacım yok modunda olabilirsiniz. Ve isterseniz bir süre daha bekar kalabilirsiniz kendi içinizde ama burada bu kendi kendinize yeterken bir kupa onlusuyla beraber bu insanla bir araya gelişiniz olabilir. Duygusal anlamda bir tamamlanma aslında kupa onlusu. Aşk anlamında bir tamamlanma yaşanabilir. Belki burada da yaşanabilecek kuruntular dediğim gibi belki yersizdir. Belki siz kendi kafanızda kuruyorsunuzdur. Bunu bilemem.
Ama bu insanla en azından potansiyel anlamda bir evlilik ya da bir ilişki anlamı potansiyel olabilir. Hayatınıza bir renk katabilir. Hayatınıza bir nefes getirebilir gibi duruyor ileriki süreçte. En azından duyguların çalışabileceği gözüküyor. Evet, böyle gözüküyor kovalar için arkadaşlarım. Sizler için de böyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.